Ağaçtan mobilyalar yaparken en büyük yaşadığım sorunlardan biri ağaçların çalışması ve dönmesi. Ben de bu videoda size ağaçtan yapmış olduğum bir konsol ve masayı göstereceğim. Videonun sonunda bitmiş halini görüp aynı zamanda ağaç seçiminde nelere dikkat etmeniz gerekir onu anlatacağım. Şöyle bir konsolumuz var. Ağaç tamamen Amerikan meşe ağacı. Bir de masası var şöyle. Masa bu. Kitap gibi bir masa. Şu harelerin güzelliği. Mis. Diğer parçaları, yanları, ara dikmeleri, rafları falan böyle. Bunlar da alt ve üst tablası. Bu da Ezgi tablası. Ezgi ablası. Bu da Arçis kızı. Şöyle bir şey. İşte ham halinden son bitmiş hali. Böyle bir masa oldu. Evde bakalım nasıl görünecek. Oy oy. Böyle bir şey. Bu da bakın şöyle. Ben bir şey demiyorum. Sözü size bırakıyorum. Böyle bir ürün. Abi Amerikan meşe var ya, deli bir şey, deli. Şöyle bir kapak. Buyurun. Bunlar da çekmece klapaları, çekmece kasaları. Kenarlarında çıtalar döndük. Yine tamamen Amerikan meşe masif ağaç. Böyle kütür kütür bir ürün. Bu da konsolun gövdesi. Böyle bir gövde. Her yeri tıkır tıkır. Masif meşe ağacı. Böyle kitap gibi bir ürün. Acayip bir şey. Şöyle. Kapaklarıyla falan harika olacak. Şimdi size eve götürelim. Evdeki duruşu nasıl hepsinin bir görün. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Öncelikle yapılacak işe göre ağaç seçilmelidir. Meşe, ceviz, gürgen ve kestane gibi sert ağaçlar sağlam mobilyalar üretmek için idealdir. Daha kolay işlenebilir bir malzeme gerekiyorsa çam, ladin, sedir gibi yumuşak ağaçlar kullanılabilir. Ancak bu tür ağaçlar darbelere karşı daha hassas olabilir. Ayrıca ağacın nem seviyesi 8 ila 12 arasında olmalı. Fazla nemli ağaçlar zamanla çatlama, eğilme ya da bükülme gibi sorunlara yol açabilir. Bunun için iyi kurutulmuş ve fırınlanmış ağaçlar kullanılmalıdır. Dış mekan mobilyalarında ise tik ve iroko gibi suya ve böceklenmeye karşı doğal direnci yüksek ağaçlar diğer ağaçlardan yapılacaksa da özel koruyucu yağlar ve cilalar ile yüzeyin korunması sağlanabilir. Gün sonunda doğru ahşap seçimi ve bu işi bilen profesyonellerle çalışmanız size hem estetik hem de sağlam mobilyalar sahibi olmanızı sağlayacaktır. Görüşmek üzere, hoşça kalın.